Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle beraber pet şişeden saksı yapmaya çalışacağız. Evet, bugünkü konumuz da o. Son günlerde atmış olduğum videolar, daha doğrusu son birkaç hafta önce atmış olduğum video Kendin Yap serisine ait oldu. Ama evde canım sıkılınca bu tarz şeyler bulmaya başladım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her neyse. Bence bu videolar size yararlı oluyordur. Özellikle böyle hobi amaçlı uğraşmak isteyen fakat saksısı olmayan ve buna boş yere para vermek istemeyen belki birkaç kişi olabilir. Ama uğraşmayı sevmediğimiz için hazır almak daha iyi geliyor. Her neyse, şimdi pet şişenin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber kalem değiştirdim. Keçeli kalem görünmüyordu. Ben de dolma kaleme geçtim. Yani diğer adıyla tükenmez kalem. Aslında tükenmez kalemler de tükeniyor ama niye tükenmez kalem demişler onu hala çözemedim. Bilenler varsa yoruma da yazsın. Her neyse, şimdi ben şişenin şöyle az bir şey bir boğum yeri gibi bir yer var. Şöyle geliyor, burada küçülüyor, sonra alt tarafından tekrar büyüyor. Değişik bir tasarım yapmışlar. Şimdi ben o boğum yerini işaretleyeceğim. Umarım görünüyordur arkadaşlar. Ha, evet, az bir şey görünüyor. Ama normalde daha çok belli. Bu işaretlediğim yeri olmadı. Bu işaretlediğim yeri bıçak yardımıyla keseceğim. Yani şöyle bir şey çıkacak ortaya. Ama tam olarak çıkmayabilir. Bilmiyorum, belki ilk denememde olmaz. Aa, olmuyor. Sanırım ben çok boş laf yaptım. Her neyse. Aslında ben bu video içeriği de ben bunu yine internetten gördüm ama tam olarak böyle değildi. Orada koli, yani kartondan yapılmış. Ben onu oturdum, düşündüm, nasıl yapabilirim dedim. Ve böyle bir sonuç ortaya çıktı. Ya da çıkıyor, bilmiyorum. Aa, kalem yazmıyor. Kalem yazmıyor. Olamaz. Bence bu kadar yeter gibi arkadaşlar. Az bir şey de olsa şöyle görünüyor, görmüş olduğunuz gibi. Bir saniye. Evet ya, şurada işte böyle çizgi gibi olanlar tam oradan keseceğim. Bir de bunun aşağı kısmından da keseceğim. O da şuradan bir yerden olacak ama önce burayı halletmem lazım. Şimdi ben burayı keseceğim. Belki aşağı kısmı sizinle beraber keseriz. Şimdi ben burayı kesmeye gidiyorum. Siz direkt kesilmiş halini göreceksiniz. O zaman sizi oraya ışınlıyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda şişeyi işaretlediğim yerden kesmeye çalıştım. Şöyle bir sonuç çıktı. Görmüş olduğunuz gibi şişenin burası yok. O da burada. Çok şaşırdınız değil mi? Her neyse. Şimdi ben üst kısmını kestim. Buraya çiçek ekilecek. Tabii ben onu en son kısımda göstereceğim zaten de. Şu topun bir toprak ve çiçek olduğunu düşünürsek bunu bu şekilde içine koyacağız ve bu tarz bir şey olacak işte sonuç olarak. Evet. Şimdi olaya geri dönelim. Üstünü yaptım. Bunu bir kenara alalım. Şimdi sıra alt kısımda. Alt kısımda da şurada bir çentik gibi bir yer var. Orayı yapmayı düşünüyorum. Görünüyor mu? Hayır, görünmüyor ama şuradan devam ediyor denilebilir arkadaşlar. Orayı yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Deneyeceğim şimdi. Orayı da kestikten sonra tekrar video devam edecek arkadaşlar. Siz iki kısmında kesilmiş halini göreceksiniz şimdi. O zaman her zamanki gibi sizi oraya götürüyorum. Evet arkadaşlar, şu anda her iki kısmı da kestim. Mantıksal olarak şu şekilde olacağı için şurada görmüş olduğunuz gibi mavi çizginin içine kapak oturacak. Ve o sebepten dolayı oraya tahmini olarak kapağı çizdim. Şimdi ben orayı kesip geleceğim. Ondan sonra beraber oturtacağız. Sanırım bir sonraki günde içine toprak koyar, bir adet bitki ekeriz diye düşünüyorum. Şimdi ben orayı kesmeye gidiyorum arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben o mavi ile gösterdiğim yeri kesip geldim. Görmüş olduğunuz gibi şurada görünüyor. Ay, elimin gölgesi çıkıyor. Her neyse. Burayı kestim ve bu çıktı. Böyle bir şey oldu ama ne olacağını hemen söyleyeyim size. Öncelikle bu kısmı atabilirsiniz yani. Bu bir işinize yaramayacak. Öncelikle şişenin kapağını açıyoruz. Bir saniye, evet. Ondan sonra şişenin alt kısmına yapmış olduğumuz delikten şişenin kapağını kapatacağımız kısmı geçiriyoruz. Yani şişenin ucunu delik olan kısımdan şu şekilde geçiriyoruz. İyice bastırın ve girdiğine emin olun ki sonradan çıkmasın. Sonra şişenin kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatabildiğiniz kadar kapatın. Ben de şu an öyle yapacağım ama sanırım eğri kapattım. Evet. Evet, oldu. Bu şekilde. Şu andan itibaren saksımız hazır. Şimdi ben buna doldurabilirsem toprak dolduracağım. Dolduramazsam yarın doldurulmuş bir şekilde göreceksiniz. Ama muhtemelen bugün doldurur gibiyim. Bu arada saat akşam kaç bilmiyorum ama 9'u geçtiğini tahmin ediyorum. O saat 11'e çeyrek geçiyor arkadaşlar gece. Her neyse. Şimdi ben buna toprak doldurmaya gidiyorum.
Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi toprağı doldurdum. Ama doldurduktan sonra fark ettim ki eğri kesmişim. Siz bu hataya kapılmayın. Nasıl görünüyor? Ben bunu size nasıl göstereceğim? Şimdi farklı bir açıya geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir açıya geçtim. Bence böyle daha iyi göründüğünü düşünüyorum. Şu şekilde birazcık, bir saniye, evet. Birazcık eğri kestim. Şuradan da fark ediyorsunuzdur, şu tepelerden zaten. Şu şekilde. Böyle yani genel olarak görünüm böyle. Hatta bunu birazcık daha canlandıracak olursak hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, herhangi bir bitki ektiğinizde de bu şekilde görünecek. Ben şu an hazır olmayan bir şey yaptım da ondan böyle görünüyor ama yaklaşık olarak bir bitki çıktığında bu şekilde görünecek arkadaşlar. Sizin saksınızda eğer yaparsanız tabii ki. Benim yaptığım şişe orta boyutlarda bir şeydi. 1 litrelik şişeydi. Ve 9 kaşık toprak aldı. Saymam birazcık tuhaf oldu ama belki merak edersiniz diye söyleyeyim dedim. Bu kadardı. Sonuç olarak başarılıydı yani. Yaptık mı? Yaptık. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Abone olun, beğenin, bildirimleri açın ve yorum atabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra. Yorum isteğe bağlı ama atmanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya görüşürüz. 10 beğeni gelirse ürün tanıtımı videosu var arkadaşlar. Haberiniz olsun. İyi günler, iyi akşamlar.